Muscle Motovlog kanalından herkese merhaba. Yeni bir videoda beraberiz. Bu videoda Kawasaki Z bin inceleyeceğiz. Kendi motorumun bir inceleme videosu olsun. Nasıl bir motordur Kawasaki Z bin? Kawasaki Z bin motorum iki bin on dört model. yüz kırk beygir civarında. yüz kırk iki mi? Öyle bir şey olması gerekiyor. Gri yeşil renginde, gayet tasarımı şık, keskin bir tasarıma sahip motosiklet Kawasaki Z bin. Üzerinde sağlı sollu iki adet Akrapovic egzoz mevcut. Sesi oldukça güzel, oldukça keyifli bir motosiklet. Susturucu olmasına rağmen sesi güzel. Bunlar başlıca artıları. En büyük en büyük eksilerinden birisi, e, hiçbir elektronik aksam yok. Yani bir traction, traction herhangi bir şey söz konusu değil. Satın alırken araştırırsınız zaten bu özellikleri ama o yönden zayıf. Şimdi artık böyle M T on, M T sıfır dokuz ya da ne bileyim Suzuki'nin binlik Naked'ı, bunlar yanlış bilmiyorsam ya M T ondan dokuzdan eminim birçok özellikle dolu. Ve bu motor iki bin on dört model, e, iki bin on dokuz mu iki bin yirmi modellerinde falan Galiba yine herhangi bir şey söz konusu değil. Kawasaki bu motosikleti biraz daha bu şekilde piyasaya çıkarmayı mı tercih ediyor? Artık adını siz koyun. Yazılımsal ve donanımsal çok fazla üstüne gitmiyor. Sürüş olarak, yani oturuş pozisyonu olarak benim boyum bir seksen beş. Çok rahatım. En rahat ettiğim motosikletlerden biri diyebilirim. Bacak boyuma vesaire gayet uygun. Rüzgar olayı, yani buradan seken rüzgar direkt suratımızda, gövdemizde hızlandığınız zaman çok fazla hissettiriyor ki bu naked motosiklette zaten göze alacağınız bir şey. Bunu da notlar arasına ekleyelim. Peki gaz tepkimesi nasıl? Herhangi bir viteste de gaza dokunduğunuz zaman gayet güzel tepki veriyor. Yani torklu bir makine, atıyorum dördüncü viteste bu hızlarda seyir alıyorsunuz. Gazı açtığınız an gayet güzel tepki veriyor. Süratlenmesi oldukça güzel. Şurada bir yerde deneyelim şimdi, bir onu da göstermek amaçlı. Yani kaçla gidiyoruz? altmışla gidiyoruz. Şurada vitesi önümüz boşsa bir dörde alalım. Dördüncü vites yetmişteyiz. Gayet güzel hız tepkimesi var. Zaten bildiğiniz üzere dört silindir bir motosiklet. bin C C, kırk iki beygir. Kullanımı gayet keyifli. Mesela Naked'lar içinden tekrar böyle bir iki bin yirmi bir model motor alacak olsam, sıfırı Türkiye'ye geliyor olsa benim tercihim yine Kawasaki Z bin olur eğer bu tasarımla gelirse. Gerek sesi gerek tasarımı benim çok sevdiğim bir motosiklet. Bakımı ve servisi, yani ben Antalya'dayım. Servisi bir Yamaha, Honda kadar şey değil. Seçenekli değil. O konuda mağduriyet yaşayabilirsiniz. Hani bulunduğunuz ilde, ilçede olur mu olmaz mı onu bilemiyorum. Bakım masrafları olarak yani belki bir tık masraflıdır Honda'ya göre, Yamaha'ya göre. Ama öyle çok bir fark var mı? Yok. O konuda içiniz rahat olabilir. Şimdi bugün cuma günü, yarın yasak var. Burada trafik oldukça yoğun. Her hafta böyle hava güzel olduğunda turlamaya çıktığımda muhakkak kaza falan oluyor buralarda. O yüzden hem videoya ses açısından hem de risk açısından dikkatli sürmeye çalışıyoruz. Önce emniyet.
Tabii bu önce emniyet lafını da şöyle tek elle sürüyorken söylemesek daha iyiydi ama. Bakalım bu trafiğe yine bir kaza mı sebebiyet veriyor?
Yavaş yavaş. Ha? Anayın amını gördün. Ha? Amına ha? Ha ha bak. Ha? Oh çok güzel oldu. Aferin size. Aferin size. Aferin size.
Evet, bir kaza. Abi sana vurmuş zaten. Bize de gömüyorlardı ya. Ya abi altında Tofaş var. Önde her yer kırmızı stop lambası yanıyor. Yani neyin gazına basa basa geliyorsun? Daha lafı bitirir bitirmez kazaya da şahit olduk. Artık şom ağızlı mıyız neyiz çözemedim.
Şomağızlı pezevenk!
Dikkat etmek lazım. Yani biz de gerçekten motosiklet kullanırken bu önemli arkadaşlar. Yani dikkat edin. Her an tetikte olun. Bak adam vurdu. Önündeki araca vurmamak için yani anında direksiyonu sağa kırdı. Kaç haftadır bu yolu kullanıyorum ama herhalde en boktan zamanına denk geldik. O da videoda denk geldi. Buradan otogar yoluna girelim. Bu trafikte daha fazla baksana ne. Bir sen akıllısın ama bir sen akıllısın. Onca adam boşuna bekliyor orada trafiği. İşte böyleleri kazaya sebebiyet veriyor. Neyse biz konumuzdan bayağı çıktık. Sonuç itibariyle Kawasaki Z bini öneriyor muyuz? Öneriyoruz. Bu videonun da böylelikle sonuna gelelim. Kawasaki Z bin incelemesi ufak çaplı. Kullanırken videolar içinde birçok şeyini göreceğiz. Birçok artısını, eksisini konuşma zamanımız olacak. Şimdilik kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.